Kolum. Oy. Artık okula gidebilirim. Niloya, efendim? Ne yapıyorsun? Okula gideceğim. Hmm. Bu halde mi gideceksin okula? Evet. Peki okulda öğretmenin söylediklerini not alman gerektiğinde bu ellerle nasıl yazacaksın? Veya teneffüste arkadaşlarınla oynarken bu etekle rahat bir şekilde koşabilecek misin? Ha, haklısın. E peki ne giyeceğim? Ay. Hmm, bakalım. Bu tişört ya da bunu deneyebilirim. Bunları mı giyeceksin? Hı hı. <laughs> Dene bakalım. Ay. Hı? Biraz daha uygun. Hı hı. Ay, ay, ay. Dar mı geldi? Ay. Arkası kapanmayan bir elbiseyle okula gitmek istemezsin değil mi? Hı hı. Hmm. Ha? Buna ne dersin? Evet, çok güzeller. Ama bunlar LOL sürpriz bebekler için. Sana hiç olmaz. Hmm. Peki bir de bu gardıroba bakalım. Uh-oh. Niloya, sanırım bunlar erkek kıyafetleri. Bu gardırop bir erkeğin gardırobu. Ha. <laughs> Ha? Bu dolap bir kız için. Evet, öyle görünüyor. Ve Monster High'ların galiba. Bir bakalım. Hmm. Burada bir maske ve yarasa kanadı var. Tada. Hmm. Niloya, gözündeki maskeyle rahat göremezsin. Ha? Hı hı. Ve sırtındaki yarasa kanatları. Çantanı nereye takacaksın? Ha, doğru. Tada. Arkası açılan elbiseni bu pelerinle kapattım belki ama. Evet. Hava çok sıcak. Hmm.
Bu pelerinle de terleyeceksin. Hı hı. Of. Niloya. Evet. Ne giyeceğine birlikte karar verebileceğimiz bir yol biliyorum. Nasıl? Bak, bende ne var? Buradaki farklı elbiseleri üzerine koyarak hangisinin sana daha çok yakışacağını bulabiliriz. <gasps> Evet, hadi yapalım. Mesela beyaz üzerine kırmızı kurdele ve kalpler olan şu elbiseye ne dersin? Hmm. Aa. Peki, şuradaki mavi elbiseye ne dersin? Hatta altına şu mavi ayakkabıları da giyebilirsin. Hmm, e, mavi istemiyorum. Tamam, mavi olmaz. Peki ya şu mor elbiseye ne dersin? Hmm. Çok koyu. Hmm. Peki. Peki o zaman şu turuncu ve sarı elbise ve hatta altına turuncu ayakkabılara ne dersin? Hmm. Ben ayakkabılarımı beğeniyorum. Onun üzerine uyacak böyle çiçekli ve pembe bir elbise olsa daha iyi olurdu. Hatta içine de sarı bir tişört belki. Hmm, bir bakalım. Ah, ayakkabılarına benzeyen pembe bir ayakkabı buldum. Koyalım. Ama istediğin gibi pembe çiçekleri olan sarı bir tişörtlü elbise burada yok ki. <gasps> Ne yapacağımı biliyorum. Neymiş fikrin? Bak, burada ne var? <gasps> Bu sihirli bir değnek. Bakalım senin istediğin elbiseyi bu verebilecek mi? Hı? Bahsettiğin elbise böyle bir şey miydi? Evet evet, bu elbise çok güzel. Ama ben bu elbiseyi bu şekilde mi giyeceğim? Mm-mm, merak etme. Onun içinde bir sihrim var. Bak. İşte pembe, beyaz çiçekleri olan sarı tişörtlü, tam istediğin gibi buradakinin aynısı bir elbise. Ay, teşekkür ederim. Hadi okula geç kalmadan giyin bir an önce. Tamam. <laughs> Dada, şimdi nasıl oldum? Çok yakıştı Niloya. İşte budur. <laughs> Hem rahat hem de şık. Evet, ben de çok beğendim. Hadi derse geç kalma. Hoşça kal. Güle güle. İyi dersler. Ah, buraları da toplamak bana kaldı. <laughs> Arkadaşlar, Niloya sizce başka hangi kıyafetleri giyebilirdi? Güle güle.
Ayşe, ben acıktım.
Ah Niloyacığım. Tamam. Gel bakalım dolaba neler yapabiliriz yemek olarak.
Aa, ama dolapta hiçbir şey yok ki yiyecek.
Hmm, o zaman ister misin sana sebze çorbası yapayım Niloyacığım? Ama bunun için pazara gitmek gerekecek. Hem besleyici hem de senin yaşındaki çocuklar için çok sağlıklı.
Olur, ben pazara giderim. Sen bana malzemeleri söyle, ben alırım Ayşe.
Hmm, sebze çorbası için ne lazımdı? Kuru soğan, patates, brokoli, havuç, ee, domates ve brokoli alabilir misin? Bir de ben sana para vereyim.
Tamam.
on, yirmi, otuz, yirmi daha, elli. Al bakalım, elli lira yeterli olacaktır.
Tamam, ben gidiyorum.
Ben de kalan işlerimi halledeyim.
Hah, şu domatesi şöyle öne koyalım. Heh. Gel vatandaş gel. Taze meyve sebze gel.
Ay, elim çarptı, kusura bakmayın.
Problem değil abicim. Nasıl yardımcı olayım sana?
Ee, şey, ben şey istiyorum. Ne demişti? Kuru soğan,
Tamam.
patates,
Tamam.
ee, domates,
Başka?
brokoli,
O da buradaydı.
ee, bir de son olarak havuç.
Havuç. Ha, nereye koydum ben onu ya? Ha, şu taraftaydı.
Tamamdır. Başka bir isteğin var mı?
Bu kadar. Borcum nedir?
Bir bakalım hemen. on, yirmi, on beş, evet, evet, otuz beş lira.
on, yirmi, otuz, elli. Siz şu kırk lirayı alın.
Tamamdır. Şimdi ben sana o zaman beş lira para üstü vereceğim, değil mi? Hop, paraları dökmeyelim de. Heh. Evet. Buraya koyalım paraları. beş lirayı alalım. Para üstünü de buraya koydum. Al bakalım sepeti.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Güle güle. Yine bekleriz.
Ben geldim.
Ah, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hı. İstediklerimi almışsın Niloyacığım. Hemen yemek yapmaya başlayalım ama önce sebzeleri yıkamalıyız. Su ilave ediyoruz.
Ayşe çorbayı pişirirken ben sofrayı hazırlayayım. Hop. Tabak. Ve kaşık. <laughs>
Teşekkürler Niloya. Aferin. Sebzeler de güzelce eridi. Şimdiki işlem blenderla karıştırmak ki pütürlü kalmasın.
Evet, çorba hazır.
Çok acıktım. Ah, çok güzel olmuş Ayşe, eline sağlık.
Ah, afiyet olsun Niloya'cığım. Sana bir dilim de ekmek vereyim. Karnını güzelce doyur. Görüşürüz arkadaşlar.
Ayşe, Ayşe.
Merhaba Niloya.
Merhaba, ee, bana waffle yapar mısın?
Tabii yapalım. Neli istersin waffle'ını?
Hmm, heh, muzlu ve çilekli olur mu?
Tabii ki. Sen meyveleri hazırla, ben de hamuru açayım.
Tamam. Bir bakalım. Hmm, yumurta, tavuk, peynir. Burada havuç, domates. Ayşe, dolabında hiç meyve yok.
Aa, öyle mi? Demek kalmamış. O zaman sen şu aşağıdaki manavı arar mısın? Bize muz ve çilek getirsin.
Tamam.
Heh, bunları da böyle düzenledim. Güzel. Heh, tamam. Oy, patates düştü. Eh, bunu koyayım. Eh, şöyle iyice. Ah, aman düşme bir daha. Ah, telefon çalıyor. Heh. Alo, buyurun köşe manav.
Merhaba. Ee, bir karşı apartmana acaba yarım kilo çilek, yarım kilo muz verir misiniz?
Tamam tamam, hemen gönderiyorum. Karşı apartmana, anlaşıldı. Ah, evet, çilekler neredeydi? Ha, patateslerin altındaydı. Ah, ah, ah. Evet. Ah.
Ah, tamam, yarım kilo olmuştur, şimdi de muz verecektik. Ah, muzlar da şurada soğanların oradaydı bir yerde. Ah, o yok yukarıda. Ah. Ah. Tamam, sipariş hazır. George! George! Nerede şu çırak? George!
Geldim usta.
Oy, ödümü kopardın. Tamam, al bu siparişi karşı apartmana götür, tamam mı?
E, e, tamam usta. Ay, e.
Aferin. Heh. Gel, gel. Meyvenin sebzenin tazesi burada.
Geldim. Buyurun.
Buyurun, siparişlerinizi getirdim.
Aa, teşekkür ederim. Ne kadar?
yirmi lira.
Buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim. Ayşe, meyveler geldi.
Getir bakalım Niloya. Hemen doğrayalım.
Tamam.
E, bu çilekler çürük. Çürük gibi kokuyorlar. E, muz da erimiş. Soğan gibi kokuyor. Bu manav ne biçim ürün göndermiş bize? En iyisi ben bir gidip bakayım. Niloya sen beni burada bekle.
Tamam Ayşe.
Hadi hadi, şu seviyeyi bir türlü geçemedim yahu.
Merhaba, kolay gelsin.
Aa, merhaba efendim, nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, sen mi bakıyorsun buraya?
Evet efendim, ustam bir yere kadar gitti, birazdan gelir.
Hı, tamam. Ee, ben bekleyeyim o zaman. <laughs>
Öf, herkes de veresiye yazdırıyor. Aman. Ah, çocuk niye ilgilenmedin? Bak müşteri var.
Ee, ilgilendi ilgilendi. Kolay gelsin. Ee, bir sorunum var da. Az önce sizden sipariş vermiştik çilek ve muz. Ee, gönderdiğiniz ürünler çürük çıktı. Ve bu muzlar da tıpkı bir soğan gibi kokuyorlar.
Aa, nasıl olur ya? Çilekler daha dün geldi. Çocuk götürürken sen mi ezdin acaba?
Hayır usta, ben bir şey yapmadım.
Bakayım. Ah, çilekler burada da ezilmiş.
Ezilirler tabii. Çünkü bütün sebzeleri üstüne koymuşsunuz. Patates, elma, patlıcan. Çilek narin, yumuşak bir meyvedir. Sebzelerle meyveleri ayırmanız gerekirdi.
Aa, öyle mi? Hiç bilmiyordum.
Hı hı. Ayrıca muzlarda soğan kokuyor. Bu muzların burada ne işi var acaba? Limon, soğan.
Ee, yer yoktu.
Ayrıca narenciye muzu karartır.
Aa, öyle mi?
Evet, portakal, limon, mandalina gibi şeylerin yanına muz koyarsanız çok çabuk kararır.
Hiç bilmiyordum. Kusura bakmayın lütfen.
Önemli değil. Neyse, bunları değiştirebilir miyiz?
Tabii tabii. Sağlamını bulabilirseniz buyurun alın. Ay çok kusura bakmayın lütfen, özür dileriz efendim.
Tamam, dikkatli olursanız daha iyi olur. Şu muz sağlam gibi. Bunu alayım. Hmm, çilek de. Ha, bu çürük. Hmm, bu sağlam.
Ah efendim, lütfen paranızı geri iade edelim. Aldıklarınız da bizim hediyemiz olsun, olur mu?
Tamam, teşekkür ederim. Bir dahaki sefere daha dikkatli olun lütfen. Görüşürüz.
Tabii tabii efendim, tabii tabii. Duydun mu çırak? Bundan sonra bunları ayrı ayrı dizecekmişiz.
Tamam usta.
<laughs> Ne olmuş Ayşe?
Yenileriyle değiştirdim Niloya.
Harika.
Hı, evet. Waffle yapmaya kaldığımız yerden devam. Hı, hamurun biraz pişmesi gerek. Meyveleri doğrayalım.
Waffle'ın hamuru hazır galiba. Çok güzel koktu.
Meyveler de hazır. Bir bakalım. Evet.
<laughs>
Üzerine biraz çikolata yapalım. Ve meyveler. Diğer katı da koyalım. Ve en üstte çilek sosu. Afiyet olsun Niloyacığım.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık Ayşe. Çok güzel olmuş bu waffle.
Rica ederim Niloya. Ben de buraları toplayayım artık. Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs>